Merhaba sevgili dostlar. Bugün yine bir pazar etkinliği. Doğanaz'da doğa yürüyüşüne katıldık. Herkes neşeli gördüğüm kadarıyla. Tabiat zaten bunu sağlıyor insana yani. Evet, Yaşar hocam, hocamız da sahalara dönmüş. Necati Keçelioğlu faaliyette. Tabii ben de. Ee, biraz sonra Eycelli, Eycelli Mahstavra etabını yürüyeceğiz. Mahstavra'da son bulacak. Zorluğu hafif bir parkur. Güzel bir parkur. Zaten şu an baharın nereye gitsen çok güzel ya. Evde oturmanın hiçbir manası yok yani. Eğer mümkünse at dışarı kendini. Bu arada Dereağzı'nda bir tesis bu. Çok güzel. Harika. Çoluğunuz, çocuğunuz, torununuz, torbanız varsa getirin. Burada özgürce eğlensin.
Rica etsek bizi çekebilir misiniz?
Tabii dur. Ben...
Tamam, tamam çekiyor abla.
Tamam.
Çekebilir misiniz ya adama?
<laughs>
Hazır mıyız? Üç, iki, bir. Aa!
Aa, maşallah kurda bak. Aslanım benim be. Selam. <laughs> Vallahi eriği çok iyi koruduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Değil mi? <laughs>
Eğitim güzel olmuş lan. Bayağı büyümüş.
Ya oraya gitmek de biraz cesaret ister.
Abi.
<laughs>
Burası ne böyle ya?
Burası tavus kuşunun eviymiş.
Vallahi abi şu bak. Burası kırk yıl düşünsem böyle olur diye aklıma gelmez ya.
Öyle mi? Daha evveliyatını biliyor musun buranın?
Tabii canım, burası sadece Ula falan kapalıydı.
Ha.
Sadece kahveydi. Köylü kahvesi burası.
Ha. E ist- istenince neler oluyor değil mi?
Burası bur Tabii canım bak burasının kırk yıl düşünsem böyle olacağı aklıma gelmez ya.
Hakikaten ya çok güzel.
Yani burası köy, şu, orası köy, ilk baş girdiğimiz yer. Köylü kahvesi köy ihaleyle buraya alıyor.
Evet.
Sadece önü vardı yani. O sonra işi aldı buraya milletvekili o ne o Gültekin.
Ha.
Gültekin burası.
Öyle mi? Ha, ondan haberimiz yok.
Tabii Gültekin burası. O bir aldı. Bir de okulu da, okulu da aldı. Okul incir, incir işletmesi yapıyor şimdi.
Maşallah.
Burayı bu hale getirdi.
Burası buranın dışında mı acaba ya?
Yürüyor içinde içinde.
İçinde mi? Ha. Burada hayvanlar var.
Şimdi baksana, baksana açıyor kapıyı içeri.
Ha.
İçeri şeyler yani baksana.
Köpek var diyor. Belki boştur.
Oraya oradan giriliyor. Bak oradan giriliyor.
Evet evet gördüm. Adam bayağı masraf etmiş ama güzel olmuş ya.
Yemin olsun kırk yıl düşünsem burası böyle olur gelmez ya.
Değil mi? Hakikaten öyle ya.
Ya baba saray gibi yapmış adam ya burayı ya. İlk defa giriyorum ha. Böyle otursun burası ilk defa giriyorum ha.
Ya buraya e, bayağı gelen giden oluyor da ben de ilk defa geldim.
Tabii ki. Özel, özel, özel ta dıştan geliyorlar böyle kahvaltı yapma. Özel.
Evet evet doğru doğru. Bahar da bahar bugün ha. Biliyor musun? Şş. Bir yerde şelale var galiba yanılmıyorsam ya, değil mi?
Hayır çay çay.
Aa evet.
Çay geliyor yukarıdan.
Geliyor. Bayağı güzel de su var ya, değil mi?
Evet var var var.
Maşallah. Vallahi çok güzel bir yer burası. Herkese tavsiye olunur. Evet. Sadece şöyle koparıverecek bir erik bulamadım. Buldum gerçi de. <laughs> Onda da kurt köpeği vardı. <laughs> Olacak iş değil. Doğanaz grubumuz da ufak bir atıştırmalıklar yapıyor. Biz de bir iki bir şey de atıştıralım bakalım bir nasıl olacak. Evet. Teknik direktörümüz <laughs> Yaşar Hocam. <laughs> Evet, olmazsa olmazımız bir ara sahalarda yoktu ama tekrar sahalara döndü.
Evet. Teşekkür, teşekkür ederiz. Sizleri de çok özledik.
Evet.
İnşallah döndük sahalara.
Grup.
Grupla birlikte dağlar bizimdir yani.
Evet. Aynen, aynen, aynen.
<laughs> Türkiye'nin güzelliklerini hep birlikte yaşamak istiyoruz ve yaşıyoruz da. Doğa bizim her şeyimiz.
Evet, evet. Her şeyimiz. Oradan geldik, oraya gideceğiz.
Her taraf, evet, her taraf yok ediliyor.
Doğru.
<laughs> Onlara karşı da mücadelemiz devam ediyor inşallah.
Doğru. Doğru, doğru.
Yani şu güzelliklere sahip olalım.
Emeklerin için teşekkür ederiz hocam.
Sağ ol, sağ ol. Hep birlikte inşallah.
Sağ ol. Ee, bir eşimi de çekiverir misin hocam?
Çektim ben.
Çekti mi? <laughs> Dur.